Herkese Umut Tırı'nın bugünkü durağı Osmaniye'den merhaba. Depremden etkilenen çocuklarla SosyalBen Vakfı atölye çalışmaları üzerinden psikososyal desteğe ulaştırmak için buluşmaya devam ediyoruz. Resim, spor, müzik, oyun, yaratıcı yazarlık ve icat atölyelerimizde çocukların normal aktiviteleri, sosyal aktivitelere katılaraktan akranlarıyla birlikte bir taraftan sosyalleşmesini, özellikle de güvenli bir alanda sosyalleşmesini, bir taraftan da psikososyal desteğe ulaşmasını sağlıyoruz. Atölye çalışmalarımız çok uzun soluklu bir yolculukla uzman psikologlarımız tarafından hazırlanıyor. Ve bu süreçte de psikologlarımız atölyelerimizi hazırlarken kullanacağımız malzemelere, uygulayacağımız etkinliklere kadar travmadan etkilenmiş çocuklar için özel bir program aslında hazırlıyoruz. Ve sonrasında da gönüllerimize bu süreci aktararaktan sahaya inme sürecimiz başlıyor. Ve Umut Tırı'nın bu seferki rotasında da yine bölgedeki gönüllülerimiz ve destekçilerimiz bize eşlik ediyor. Biz biliyoruz ki psikososyal destek dediğimiz süreç ve yolculuk uzun soluklu bir yolculuk ve biz SosyalBen Vakfı olarak bu uzun soluklu yolculuğun takım arkadaşı olmaya hazırız ve bunun için de çalışmalarımızı depremin ilk gününden beri yürütüyoruz. Ama her zaman da biliyoruz ki bu yolculuğun bir diğer takım arkadaşı da umut. Çünkü biz umudu birlikte taşıyoruz.